Aa, Hamit'in başka insanlarla karşılaştık. Kerem can basman lazım acil.
Evet, burada yürüyen bakkal var.
Sikeyim.
Evet arkadaşlar, şu an Ahmet küfür mü etti az önce, ben mi yanlış duydum? Arkamda şu an bir yaratık var. Beni kovalıyor mikser. Tek kaldım, canım çok az, arkadaşlarıma ihtiyacım var. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Evet arkadaş. Evet arkadaş. <gasps> Allah, bu ne? Evet arkadaşlar, bu videoyu paylaşmayan götten haberiniz olsun. Bu arada Ateş, senin götlerine girdik az önce, haberin olsun. Evet arkadaşlar, tam olarak
Çık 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 çık.
Göt veren
Vurdum.
Bu ne la?
17.
Aç kapıyı aç.
Burada da bir şey var. Dikkat et. Eyvallah. Şu an herkes yarra yedi görmüş olduğunuz üzere. <laughs> Hamit Bey, neler yaşadınız?
ben en son sizinle birlikteydim.
Çok zorlu bir yolculuktu.
Sizden sonra ben ayağım takıldı, yere düştüm, ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Vay aman. Peki siz neden öldünüz Vedat Bey?
Çok kötüydü, bir orospu evladı arkadaşlar. Kapının önünden ayrılmıyor. Annesini siktiğim gitmiyor.